Koku sızdırmaz çöp kovamın e, içine poşeti nasıl yerleştirilir onu göstereceğim. Bir de şöyle açıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Zaten e, görüyorsunuz şu en üstteki yeri aşağı salıyorum. O kenardakileri bu kutunun içine yerleştiriyorum. Buradan aşağıya gidecek. Sonra kapağını kapatıyorum. Tekrar şu alttaki yeri açıyorum. Kenardan düğmeyle. Burada bağlıyorum. Bu şekilde artık bezlerimi buradan aşağıya atabilirim. Çöp kovam bu şekilde hazır oluyor. Ee, kapağını da şuradan şöyle kilitleyebilirsiniz. Böyle açılıyor. Sola çevirince de kilitleniyor. Koku kesinlikle sızdırmaması için. Koku sızdırmaz e, çöp kovamı nasıl boşalttığımı sizlere göstereceğim. Şöyle kenarında bir tane düğmesi var. Şöyle aşağı doğru çekiyorum. Kapak açılıyor. Bu içi bez dolu kirli poşet. Şöyle aşağı doğru tutuyorum. Şu kenarda hemen keseceği var. Buradan kesiyorum bunu. Ve ağzını bağlıyorum. Bu çöpe gidiyor. Bu kalanı da aşağıda bağlıyorum. Ve kapatıyorum. Tekrar buradan açıyorum. Bezlerimi atıyorum. Dolduğunda atıyorum. Ee, ama e, bunu doldurmanıza gerek yok. Ne kadar istiyorsanız o kadar çekip atabiliyorsunuz. Bu bakımdan e, çok iyi ve kesinlikle koku sızdırmıyor.